Merhaba arkadaşlar, ben Arif Batur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar pikniğe geldik. Biraz sonra çayımızı demleyeceğiz, sıkma yapacağız, bazlama. Hepsini çekerken göstereceğiz. Bir de ıspanak, soğanlarımız, turpumuz, onlardan da çekeceğiz. Yemeğin yanında yerken hepsini size göstereceğiz. Şimdilik böyle başlayalım videoya. Arkadaşlar şimdi semaverimizi yakıyoruz. Çayımızı yapacağız. Çaydan sonra da sıkma, işte börek, bir şeyler yapılacak. Çayımızı demlerken de gösteririz size. Suyumuz kaynadı arkadaşlar. Şimdi çayımızı yapacağız. İyice dolsun. Dur.
Ondan sonra getirdik. Varmış gerçi de. Hayır.
Şu pişmeyenler okuyorlar. Onu kenarda kendini çeksin.
Aynen. Biraz.
Arkadaşlar böreklerimiz pişti. Çayımızı demledik. Domatesleri doğruyorum şimdi. Birazdan kahvaltımızı yapacağız. Arkadaşlar ektiğimiz tereler yetişti. Şimdi biraz kesiyoruz teremizden yemek için. Görmüş olduğunuz gibi terelerimiz yetiştiler. Şöyle taze taze teremiz yetişti. Turplarımız da tek tek olmuş. Onlardan da şimdi biraz çekeceğiz. Arkadaşlar soğanlarımız da böyle tek tek büyüdüler. Olanlardan böyle yemek için alıyoruz. Şimdi de turplarımızı çekeceğiz birkaç tane. Şöyle görmüş olduğunuz gibi biraz büyüdüler. İçlerinden seçeceğiz yani. Köklü olanları.
Arkadaşlar turplarımız böyle daha yeni işte oluyor. Taze. Daha bunlar büyüyecek ama şimdi de yenir. Yaprakları çok güzel. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Taze, çok taze, su gibi. Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Bahçemizi, pikniğimizi gösterdik sizlere. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.